Evet, hastamız 45 yaşında, kökleri var. Burada üstte 2 burada, 2 de burada, 4 kök kalmış. Biraz böyle çürüklerden kendi kendine dişleri erimiş. Hastanın diş fobisi var. Doktora da kolay kolay gitmeyen bir insan. Burada bir diş eksik, çürük var. Şurada çürük var. Bak açınca daha iyi anlaşılacak. Bir açalım. Evet. Burada 2 kök var. Şuradaki kökü evet. Şuradaki kök gözüküyor. Burada 2 kök var. Burada bir diş eksik. Bu diş çürük. Yani yine arkaya kadar dişi var gerçi. Üst kötü değil. Alta bakalım. Alt fena. Altta diş yok. Burada bir kök kalmış. Şimdi biz planlamada ne yapacağız? Bütün dişleri kesip buraya 2 tane monolitik zirkonyum tek parça yapacağız. 2 tane diş ilave yapacağız. Şöyle şuraya kadar. Buraya da bir tane diş koyacağız. Yani 6, 11. Üstüne de 8 diş yapalım diye düşündük. Buradan başlayacağız. Buraya kadar zirkonyum köprü yapacağız. Bu şekilde bir planlama yaptık. Kapatalım. Yani şurada 2 diş ilave ettiği zaman buraya kadar gelecek. Yani burada da zaten dolmuş olacak. Rahat yemek yiyeceğini düşünüyorum aslında. Şu an dişleri kestik. Çekimler yapıldı. Bir tane burada bir kök çektim. Yanındaki kökü kurtardım çünkü baktım ucunda kist yoktu. İyiydi kökün boyunun uzunluğu. Buraya çivi koymayı tercih ettim. Burada iki tane kökün baktım boyu kısaydı. Bunları çektim. Şu an bir 5 gün oldu. O yüzden yarısı iyileşmiş gibi gözüküyor şu an. Evet, çekim yarısı iyileşmiş. Altta da bakalım. Altta da burada bir kök vardı. Buna da çivi koydum. Bak, açalım birazcık göstereyim bak. Alttaki kökü de kurtarmayı tercih ettim. Çünkü hiçbir kist falan yoktu. İyiydi. Dişleri kestik, hiç sinirlerini almadık. Arada böyle bak sinir açık olan yerlerde kalsiyum hidroksit koydum. Bak burada gözüküyor. Şimdi buraya tek parça monolitik zirkonyum köprü yapacağız. Buraya iki tane fazladan diş konacak. Buraya da bir tane ilave yapacağız. Üstü de 8 parça. 8 üye, altta 11 üye dedik. Bak burada da buradan başlayacağız. Yani gereksiz diş de kesmeyelim dedik. Yani buraya kadar yani mecburi diş kestik yani. Ne kadar gerekliyse o kadar kestik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Altta da buraya 2 tane koyacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet. Şöyle kapatalım. Diş etleri bak nasıl toparlanmış. Bir kutu daha antibiyotik, işte diş eti sıkılaşan antibiyotik. Diş etleri çok bayıldım, pembeleşmiş. Hatta çekim yaraları da iyileşmiş. Şimdi biz bu monolitik zirkonyum gayet sağlam, tek parça halinde çalışıyoruz. Memnunuz bu uygulamada. Burada bak kendi dişleri, bu çukurlar kendi dişleri oluyor hastanın. Arada eksik dişleri de kalıp halinde yapıldığı için tamamlanıyor. Bunu böyle bu şekilde yapıştıracağız üstü. Altta da 11 üye dedik. Şurada şöyle mi göstersem bak burada Yani eksik kısım var. Burada iki tane diş fazladan ilave edilmiş. Bazen merak ediyorsunuz nasıl ilave oluyor diye. En arkada bir diş ilave edilmiş. Geri kalan bu ortadaki dişler aslında kendi dişleri. Yani böyle bayağı da uzun, yani bayağı dişler büyümüş geldi bana. Ne güzel dedim, bayağı diş var. Yani takınca güzel gözüküyor. Birazdan takacağız. Yani şu an tedavimizi bitirdik. O hastamın dişleri dolu dolu oldu, ağzı dolu dolu oldu. İlk zaman geldiğinde yani kökler olduğu için çok yani sanki diş yokmuş gibiydi. Bu tarafta diş yoktu. Bak bir kapanışı bir ayarlamaya çalıştım. Burada en önemli şey birbirine değen dişlerin olması. Yani buraya iki diş koydum ki hani bu küçük azılar boşa basmasın diye. Bu tarafta da bir tane büyük azı koyduk. Burada da diş karşılığı var. Yani bence yetecek. Altta 11 diş oldu. Üstte de zaten arkaya kadar. Bak açalım. Arkaya kadar dişleri var aslında. Alt bu. Üstte de epey dişi var. Hiç sallanma yok. Güçlü. Dişlerini canlı korudum. Kapattım. Bir az diş kestim yani. Yani ta arkaya kadar kesmedim. Hani burada renk farkı olmasın diye buraya da bir kompozit damını yaptım iki dişe. Bak sırıtmadı da. Yani ben her zaman aslında hem dişi kesmemeye çalışırım hem kesesini düşürmeye çalışıyorum. Hepsini düşünüyorum yani. Gereksiz de diş kesmeye ne gerek var dedim. Böyle yaptık. Sigara da içiyor hastamız da artık bakalım şarj fırça güzel kullanacak. Ama sigara içen hastalarda bu zirkonyum tabii başarılı. Leke tutmuyor çünkü.